Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve şefii zunubina Muhammed. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum nâran ve kûduhen nâsu vel hicâre aleyhâ melâiketun gilâzun şidâdun la ya'sûnallâhe mâ emerahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Sadakallâhul azîm. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de hepimizin ilgisini çekmesi gereken, hepimizin kulak açması gereken, hepimizin pür dikkat dinlemesi gereken bir ayeti kerimesinde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ku enfuseküm ve ehliküm naran. Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyunuz buyuruyor. Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyunuz. Bizlerin, aile reislerinin vazifesi kendimizi korumak, kendimizi kurtarmak olduğu gibi ailemizi korumak ve kurtarmak da aynı şekilde vazifemizdir. Hani bir başka ayeti kerimede Cenab-ı Allah Abese suresinin son tarafında kişi kıyamet gününde kardeşinden, evladından, anasından, babasından kaçacak buyuruyor. Niye kaçacak? Yani bir insan evladından, eşinden, ailesinden niye kaçar? Benden hesap sormasınlar diye kaçar.
Günümüzde evlilik yaşları ilerliyor, büyüyor. Neden? Gençlerimiz evlenmeye çekiniyor, anne babalar evlendirmeye korkuyor, maddi gerekçelerle. Siz hiç şöyle birini duydunuz mu? Ya ben evleneceğim ama ailemi ateşten koruyacak bilgi ve birikime sahip olmadığımı düşünüyorum. Ben böyle birini duymadım. Ne duyuyoruz? Evleneceğim ama bir ev alsam, şu işleri bir düzeltsem, şu işe başlasam, oysa ki rızkı veren Allah, rızka kefil olan Allah, ama kul ne yapıyor? Allah'ın kefil olduğu şeyin derdine düşerken kendi vazifesini unutuyor. Aile olmanın getirdiği sorumluluk. Kendimizi ve ailemizi ateşten koruyacağız. Ne demek bu? Kendimizi ve ailemizi İslami bir aile yapacağız. Kendimizi ve ailemizi İslam'a uygun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine uygun bir aile haline getireceğiz. Tabi bunu yaparken kırmadan, dökmeden, incitmeden, dağıtmadan nebevi metotlarla yapacağız. İlk başta helal lokma. Bir eve haram girmeye başladığı zaman ne olursa olsun, o evin eğitimcisi kim olursa olsun, haramla beslenen bir vücut cehenneme layıktır buyuruyor Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Haramla beslenen vücut. Bir defa haram girmeyecek. Haram girmeyecek ki bizim vaaz-ı nasihatlerimiz etkili olsun. Bizim ailemizi ateşten koruma gayretimiz yerini bulsun. Haram girmeyecek. Bu en başta kural. İbrahim Ethem Hazretlerine demişler ki Allah Kur'an-ı Kerim'de dua edin duanızı kabul edeyim buyuruyor. Dua ediyoruz, kabul olmuyor. Demiş ki siz yani Allah'ın helal lokma arayın emrini ihmal ettikçe bir de Allah'ın duanızı kabul etmesini mi bekliyorsunuz?
Boğazımızdan geçenler helal olacak. Sonra bakınız Kur'an-ı Kerim bize Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dilinden bir dua öğretiyor. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbim beni ve neslimi namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Sonra ne yapacağız? Dua edeceğiz. Her kıldığımız namazda ailemiz için dua edeceğiz. Ya Rabbi beni ve ailemi ateşten koru. Beni ve ailemi namaz kılanlardan eyle. Beni ve ailemi sana karşı vazifelerini yerine getirenlerden eyle. Yarın bizi ailecek huzurunda mahcup ve mahzun etme diye namazlarımızda dua edeceğiz. Ondan sonra başlıyor eğitim. Çocuklarımızın eğitimi, ailemizin eğitimi vesaire vesaire. İşte bizler kendimizden de sorumluyuz, ailelerimizden de sorumluyuz. Biz evliya olsak ama ailemizi kendi haline bırakmış olsak o evliyalığımız dünyada kalır. Ahirete taşınmaz. Çünkü Cenab-ı Allah'ın bu emrini, bu çok önemli emrini ihmal ettik. Allahu Teala devam ediyor. Bu öyle bir ateş ki وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةِ. Onun yakıtı insanlar ve taşlardır. Ateşe taş atarsanız ne olur? Söner değil mi? Ateşe bir taş atsak söner. Kaya parçası atsak söner. Ama cehennem ateşi öyle bir ateş ki, öyle bir ateş ki o taşlarla yanıyor. Yani onun yakıtı böyle odun falan değil, taşlar, artı insanlar, kafirler. Başka? Aleyha melâiketun gılâzun şidâdun lâ ya'sûnallâhe mâ emerahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Orada sert, kaba, Allah'ın emirlerine karşı gelmeden her emredileni yerine getiren melekler vardır. Biz melek deyince aklımıza güzel şeyler geliyor. Melek deyince aklımıza tebessüm gelir, güler yüz gelir, merhamet gelir ama cehennemdekiler öyle değil. Cehennemde görevli olanlar, ateşte görevli olanlar öyle değil. Onlar farklı, onlar sert, kaba ve Allah'ın emrini yerine getirmede hiç ihmalleri olmayanlar.
Evet, dikkat edeceğiz. Ailelerimize dikkat edeceğiz. Şimdi hepimizin ailelerimize dikkat ediyoruz ama bir taraftan da sosyal medya, sanal dünya ailemizi parçalamak için bütün gücüyle çalışıyor. Engel olamıyoruz. Neye engel olamıyoruz? İşte çoluğumuz, çocuğumuz, ellerinde telefonlar, internetler vesaireler ne oluyor? Engel olamıyoruz bazı şeylere. Peki ne yapacağız? Yine kırmadan, dökmeden, Allah'a dua ederek, elimizden geldiğince ve en önemlisi örnek olarak ailemizi ateşten korumaya gayret edeceğiz. Ya eyyühellezine keferu. Sonra Cenab-ı Allah devam ediyor ayet-i kerimeye. Ey kafirler! La te'tezirul yevm. Bugün mazeret üretmeyin. Kıyamet günü Cenab-ı Allah kafirlere böyle söyleyecek. Ey kafirler! Bugün mazeret üretmeyin. İmansızlığınıza herhangi bir mazeret üretmeyin. İnnemâ tüczevne mâ kuntum ta'melûn. Sizler yapmış olduklarınızın karşılığını göreceksiniz, cezasını çekeceksiniz. İmansızlık en büyük felaket. İmanımız en büyük değer. İman olmadığında yaptığımız işlerin ahirette bir değeri yok. Şimdi bazıları bazen şunu söylüyor. Efendim falanca kimse çok iyi bir insan, insanlığa faydası olmuş, yaptığı buluşlarla, icatlarla insanlığa, bütün insanlara faydası olmuş biri. Bir ilaç bulmuştur, efendim bir alet bulmuştur ve insanlara faydası olmuştur. Böyle bir kişi cehennemde yanar mı? Sırf iman etmedi diye bu kadar iyiliği olan biri cehenneme gider mi? Gitmemesi lazım diyorlar. Şimdi siz evinize bir misafir gelecek, Diyorum ki size, sizin evinize bir misafir gelecek. Düşünün. Hepimiz kendimiz için düşünelim bunu. Bir misafir gelecek. Bu misafir dünyanın en iyi insanı. Çok cömert, çok iyiliksever, çok icatlar yapmış bir insan. Fakat seni evine misafir olacak ya, seni tanımıyor, seni kabul etmiyor, seni insan yerine koymuyor desem, ya buyursun gelsin ben onu evimde misafir edeyim der misiniz? Demezsiniz. Beni tanımayan, beni insan yerine koymayanın benim evimde ne işi var? İşte Cenab-ı Allah, cennet Allah'ın. Allah da diyor ki, bana imanı olmayanın, Habibi Zişanıma imanı olmayanın cennetimde yeri yok. İman olduktan sonra yapılan amellerin bir kıymeti ve değeri var. Peki o imansızların yapmış olduğu iyilikler boşa gidiyor mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah onlara mükafatlarını dünyada verir. Onu da boşa çıkarmaz Cenab-ı Allah. Bir kafir iyilik mi yaptı? Allah ona dünyada karşılığını verir. Dünyada verir karşılığını. Onlar dünyada alırlar. Fakat konu ahiret olduğunda iman. Çünkü cennet Allah'ın. Bizim cenneti birilerine tapulama gibi bir lüksümüz yok. Allah Kur'an'da ne diyorsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde ne söylüyorsa mesele bu. Efendim cennet bazıları da çıkıyor. Cennet diyor Müslümanların mı? Cennet Müslümanların da kafirlerin de değil. Cennet Allah'a ve Resulullah'a iman edenlerin. Bitti. Efendim işte şöyle böyle. Tamam, o zaman diyoruz ki madem o kadar bu kişileri cennete almaya heveslisin, sen bunları kendi cennetine al. Sen kendine bir cennet yap. İşte de ki bura benim cennetim, gelin sizi bu cennetime alayım. Yani cennet Allah'ın. O sebeple dünyevi akıllarımızla biz şu cennete girer, bu giremez. Efendim bu adam bu kadar iyi. Ha biz o insanlara dua edelim. Diyelim ki çok iyi bir insan, Allah iman da nasip etsin. O kadar güzel bir insan, çok iyi bir komşu, komşuluğu süper, dört dörtlük, böyle bir komşuluk yok kimsede. İnşallah iman da eder de, iman da eder de şu yapmış olduğu güzellikleri ahirete taşır diye dua edeceğiz. Bakın Uhud Savaşı'ydı. Uhud Savaşı. Savaşın kızgın olduğu bir zaman Müslümanlarla müşrikler Kıran kırana mücadele ediyor. Böyle bir sırada bir müşrik geldi. Elinde kılıcı, kalkanı elinde, zırhını giymiş ve diyor ki, ben size katılmak istiyorum. Bakın savaşın en kızışmalı anı. Ben size katılmak istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, buraya dikkat ediniz. Şöyle demedi. Hemen gir savaş demedi. Buyurdu ki önce iman et, sonra savaş. Bakın imanın önemi. Şimdi savaşın ortası, yani en küçük bir yardıma dahi ihtiyacın olduğu bir zaman, müşrik gelmiş, elinde kılıcı, zırhı, ben size katılmak istiyorum. Hazırım savaşmaya. Önce iman et, sonra savaş buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. O zat iman etti, savaştı ve şehit oldu. Eğer iman etmeden savaşsaydı ve Müslümanların yanında savaşsaydı, imanı olmadığı için şehit sayılmayacaktı. Olmayacaktı. Ama ne oldu? Bu kişiye ne deniyor? Bir vakit namaz kılmadan cennete giren adam. İman etti, savaştı ve şehit oldu. Yani bir vakit namaz kılacak dahi zaman geçmedi ve şehit oldu. İman çok önemli. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anlatıyor imanın önemi ve ehemmiyeti noktasında. Cenab-ı Allah kıyamet günü bir adamı hesaba çeker. Bu kişinin 99 tane dosyası açılır. Şimdi gözümüzde canlandırmamız için Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlayacağımız misaller veriyor bize. 99 tane dosyası açılır. Tabi dosyaların tamamı günahla dolu. Dosyaların tamamı günahla dolu. Bu kişi teker teker dosyalarına bakar. Bakar, bakar, bakar. Sonra o kimseye denir ki, söyle bakalım itiraz edeceğin bir şey var mı? Sana zulmedilmiş mi? Yani yapmadığın bir günah buraya yazılmış mı? Az yaptığın bir şey çok yazılmış mı? Sana bir zulüm var mı?
Der ki, hayır ya Rabbi, ne yaptıysam o yazılmış. Bana herhangi bir zulüm yok. Bu sefer Cenab-ı Rabbül Alemin, peki bir mazeretin var mı? İtirazın yok. Peki mazeretin var mı? İtiraz olsa ne olur? Ne buyuruyor Cenab-ı Allah? Ağzınıza mühür vuracağız. Elleriniz, ayaklarınız, bedeniniz konuşacak. İtiraz edemez kimse. Peki var mı bir mazeretin? Hayır ya Rabbi der, bir mazeretim de yok. Ne diyeyim ki? Burada yazılan ne varsa hepsini yaptım. Hepsi de bana ait, bir mazeretim yok. Peki yok mu senin bir iyiliğin, bir şeyin? Yok ya Rabbi der. Yani her şey bunlar. Ne diyeyim, ne bileyim. Cenab-ı Allah buyurur ki, ama senin bir dosyan daha var. Yani bizim nezdimizde bir amelin var. Sana zulmetmeyeceğiz. Terazinin diğer kefesine de onu koyacağız. Sonuç neyse o. Derken bir kağıt, bir kart çıkarılır. Orada eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh yazıyor. Bu kişi bunu söylemiş. Ama başka da bir salih amel işlememiş. İmanı var ama. Sonra terazinin kefesine, bakın sahih rivayet, Tirmizi ve İbn-i Mace'de geçen sahih rivayet, hikaye anlatmıyor. Terazinin bir kefesine o 99 dosya konuluyor. Diğer kefeye o kelime-i şehadet konuluyor ve neticesinde kelime-i şehadet daha ağır basıyor. İmanımızın ne kadar değerli olduğunu gördük mü? Ne kadar kıymetli olduğunu gördük mü? İman. Bakın hemen şunu demeyin. Ya hocam siz bunu dediniz, hiç iyi demediniz. Şimdi millet imanımız var diye günah. Yahu hadisleri mi gizleyelim? Allah Resulü böyle buyurmuş.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani imanımız çok önemli. İmanımızın kıymetini bilelim ve son nefeste imanlı gitmeye gayret edelim. Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki, ben 45-50 kadar sahabi gördüm. Sahabi Allah Resulü'nü görmüş sallallahu aleyhi ve sellem. En kıymetli insanlar, en muazzez gözlere sahip olan insanlar, her biri diyor son nefesinde imanlı gidebilmek için her gün sadaka veriyorlardı. Her gün sadaka veriyorlar. Niye? Son nefeste imanlı gidelim diye. Biz sadakayı niye veriyoruz? Ya adam fakirmiş, ihtiyacı varmış, verelim. Camiden çıkarken atalım. Bakın, imanlı gidebilmek için sadaka. Buna da niyet edelim sadakalarımızla. Ya Rabbi, içimizden diyelim, bu verdiğimin hürmetine, hatırına bana son nefeste iman nasip eyle. Şöyle bir hadise anlatılır. Camimizin banisi, şehrimizin fatihi, ne güzel komutan iltifatına mazhar Sultan Fatih Hazretleri zamanında bir cuma vakti sultanın tuvalet ihtiyacı hasıl olur. Çok darlanır, çok bunalır. Tabi koskoca sultan harekette edemez. Bir Allah dostu Allah'ın da lütfuyla bir kerametle zamanı durdurur. Hünkârım, buyurun ihtiyacınızı giderin gelin der. İhtiyacını giderir, abdestini alır, gelir, oturur ve zaman kaldığı yerden devam eder. Yıllar sonra Sultan Fatih bir alimi ziyarete gider. Nasihat almak için nasihat alır. Ayrılırken efendim bir duanız olur mu bana der. Der ki hünkârım, Allah sonumuzu hayır eylesin. Sultan Fatih Hazretleri daha farklı bir şey herhalde bekliyor olacak ki bu duayı biraz az gibi görür. Hep biz de diyoruz ya, Allah sonumuzu hayır eylesin. Ezbere söylüyoruz ama çok iyi bir şey söylüyoruz. Allah sonumuzu hayır eylesin, Allah sonumuzu hayır eylesin. Onun bu halini görünce o zat der ki, hünkârım hatırlar mısınız? Zamanın birinde bir cuma namazında bir zat zamanı durdurup sizin abdest tazelemenizi sağlamıştı. O zat dün öldü ve imansız gitti. Bakın.
O yüzden çok dua edeceğiz. Ya Rabbi sonumuzu hayır eyle. Son nefeste iman nasip eyle. Bu çok önemli bir şey. Son nefes, bak iman varsa işte o terazi bambaşka oluyor. Ama iman yoksa her şey dünyada kalıyor. Rabbim hepimize iman selameti nasip etsin. Son nefeste kelime-i şehadet nasip etsin. Bunun için çalışacağız, gayret edeceğiz. Sadakalar vereceğiz, namazlar kılacağız. Geldik gidiyoruz. Geldik gidiyoruz. Her gün ölüm haberleri duyuyoruz. Artık o kadar duyuyoruz ki artık duymuyoruz da. Yani ya bizim komşunun bir yakını vefat etmiş. Allah rahmet eylesin diyoruz ama bir gün sıra bize de gelecek tabii ki. İman, iman, iman. Evet, imanla başlıyoruz ama tabii ki de imanımızın gereğini, amel neye benzer biliyor musunuz? Şununla bitirelim. Ezan-ı Muhammediler başlıyor. Hani böyle bir lamba düşünün. Ateşi yanıyor. Bir de o lambanın etrafında bir fanus var değil mi? O fanus ne yapıyor? Rüzgardan ateşin sönmesini koruyor. İşte amellerimiz o fanustur. O olmazsa, Allah korusun, amel olmazsa iman yerinde durmayabilir. Amellerimiz imanı yerinde tutar. Rabbim bizleri namaz ehli eylesin, amel ehli eylesin, Kur'an ehli eylesin, sadaka ehli eylesin. Rabbim hastalarımıza şifalar ihsan eylesin, cümlemize iman selameti nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.